Türkiye 14 Mayıs günü Cumhurbaşkanı seçimi ve parlamento seçimi için sandığa gitti. Ancak Cumhurbaşkanı seçimi o gün gece sonuçlanmadı. Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki yarış 28 Mayıs'a ertelendi. Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tur için gün sayarken 14 Mayıs günü parlamento seçimleri sonuçlandığı için 19 Mayıs itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geleneksel olduğu üzere Şeref Holü'nde kayıt masaları açıldı. Ancak 19 Mayıs'tan bugün 23 Mayıs'a kadar sadece 18 milletvekili gelerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kayıt işlemlerini tamamlandı. Peki neden böyle oldu? Neden vekiller halen meclise gelmedi? Bunun birkaç nedeni var. Bu nedenlerden birisi Yüksek Seçim Kurulu halen 14 Mayıs parlamento seçimi sonuçlarını resmileştirmedi, kesinleştirmedi. Bunun gerekçesi olarak Ankara kulislerindeki iddia bakanların da milletvekili olması olarak açıklanıyor. Bakanlara mazbataları verilmedi çünkü eğer seçilmiş milletvekili oldukları resmiyet kazanırsa bakanlık görevlerinin düşmesi gerekiyor anayasa uyarınca. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı hükümetinin kurulması 28 Mayıs sonrasına kaldığı için bakanların görevlerine devam etmesi açısından da Yüksek Seçim Kurulu'nun 14 Mayıs 28. dönem meclis sonuçlarını kesinleştirmediği iddiası var. Bunun yanı sıra CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel de bir başka iddiayı gündeme taşıdı ve dedi ki AK Parti listelerinden seçilen Hüdaparlı isimler meclise gelip Türk milleti üzerine anayasal yemini etmek istemiyorlar. Bu nedenle yemin töreni geciktiriliyor iddiasını ortaya attı. Bu tartışmalar devam ederken Türkiye Büyük Millet Meclisi ise geleneksel olduğu üzere kayıt masalarını açtı. Ancak masalar günlerdir boş kalıyor. Bu durumu az önce sorduğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz'a göre ise bunun nedeni vekillerin sahada kalmayı tercih etmesi ve ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi için çalışmaları. İddialar karşılıklı olarak bu şekilde Ankara kulislerinde bu iddialar tartışılmaya devam ederken kesin olan bir bilgi ise Yüksek Seçim Kurulu'nun da 28 Mayıs'ın sonuçlanmasını beklediği ve parlamento seçim sonuçlarının kesin sonuçlarını ise 1 Haziran günü ilan edecek olması.
Neresiydi Faik?
Adayımız, Cumhurbaşkanı adayımız, partimizin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak. Buna yürekten inanıyorum. Yani çünkü liyakat kazanacak, nezaket kazanacak, doğruluk kazanacak. Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin 13. Cumhurbaşkanı olacak.
13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sandıktan çıkaracağız diyorum. Ülkeye huzur gelecek, refah gelecek, mutluluk gelecek diyorum. Çiftçinin yüzü gülecek, sanayicinin yüzü gülecek, esnafın yüzü gülecek, emeklinin yüzü gülecek. Kısacası tüm Türkiye'nin yüzü gülecek diyor. Saygılar sunuyorum.
Tamam mı arkadaşlar?
Seçimlerle ilgili çalışmalarımız sahada devam ediyor. Biz de bir an evvel dün mazbatamızı aldık. Bir an evvel <clears throat> kaydımızı yapalım ve bir an evvel seçim çalışmalarına devam edelim istiyoruz. O yüzden bugün geldik. Tekrar Tekirdağ'a döneceğiz hemen. Sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah yemin merasimine kadar biraz ayrı kalacağız Ankara'dan ama sonra ya Allah Bismillah diyeceğiz ve inşallah hayırlı, bereketli, güzel işler yapacağız burada.
Halkımızın teveccühü ve desteğiyle inşallah sahada yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Kısa bir süreliğine günübirlik geldik. Bölgemize döneceğiz. İnşallah 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin tamamlanması için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz.